Sabah oldu. Okula gideyim. Aa, kim arıyor ya? Alo. Alo kanka. Ha, efendim Lisa. Şey kanka e, bak Zeynep, Tuğçe, Toprağa güzel görünmek için, yani daha çok güzel görünmek için o kızlarla kıskandırmak için. Ee kanka aynen anladım işte. Güzel giyin tamam mı? Çok güzel böyle. Tamam. Hadi kapat, öptüm. Ben de. Çantamı hazırlamıştım zaten. Şunu giyeyim. Şuradan şunu takayım. Ay. Gayet güzel. Aa, şu sandalye işimi bozuyor. Hı. Koyamıyorum. Hı. Tamam. Şöyle. Tokamı takmasam diyeceğim de bu benim uğurlu tokam. Neyse takmayayım, kalsın bugünlük. Şu çantamı hazırlamıştım. Ne kadar karışık bir çantam var. Evet. Bu ne ya? Bir saniye, şu öndeki mektup. Bu gül. Gül resim çizmiştim de. Mükemmel yazmıştım. Burada kötü duruyor ya. Neyse hadi koyayım çantamı, şuraya atayım. Burada da kitaplarım var. Tamam. Telefon en önemlisi. Anahtarımı da alayım. Kalemlik bayağı karışık ya. Şunu bir düzenleyeyim ben. Ha, arkadaşlar arkadan kuş sesi geldiyse özür dilerim, geliyor geldiği için. Şöyle koyayım. Düzenledim ha, mis. Telefonumu da koyayım. Ay. İlk olarak anahtarım. Telefonum. Telefonum. Tö Tövbe estağfurullah. Aa, ne oluyor ya? Şu şey hep işi bo bozuyor gerçekten. Aa. Şimdi durduk yere niye böyle oldu ki canım? Hı, tamam. Aa. Uf, okula gitmem yarım saat kaldı, hadi ya. Şöyle. Uf, koş koş. Ay makyaj da yapamadım. Of. Neyse tamam, çıkayım çabuk. Şu anneme de bakayım.
Kardeşimi öpeyim. İyi geceler ablacığım. Ay. İyi uykular. Aa, anne ne yapıyorsun? Hiç kızım, işlere şimdiden başlayayım. Erkenden çünkü e, yani yetiştiremiyorum. Ütü yapıyorum. Hadi iki sen okula mı gidiyorsun? Evet annem, hadi öptüm. Hadi kızım. Allah zihin açıklığı versin. Sağ ol annem. Kızım bir şeyler atıştır dolaptan. Anne hiç zamanım yok. Kafeden atıştırma olmaz mı? Olur da babandan bir para al. Ha tamam. Var benden birazcık. Baba. Baba. Hmm. Bir şey para versene. İban yolluyorum. Baba okulda İban mı var? Vardır var hadi. Benim telefonumdan mı yolluyorsun İ B A N'ı? Ee, Allah'ım ya. Dur anneciğim ben sana vereyim para nakit. Tamam versen ya. Üf. Ya cüzdanımda var. Of duman çıktı. Cüzdanımda var. Cüzdanımdan al. Tamam alırım ben. Ya anne benim param var, gerek yok. Ya cüzdanımda var, alsana kızım. Tamam nerede? Cüzdan. Bankada. Kasada. Tamam. Hii, okula geç kaldım. Boş verin parayı ya. Allah'ım. Zamani çocuklar. Hı hı. Uf, geç kaldım. Elimi yüzümü daha yıkamadım ki. Pis pis dolaşıyorum burada. Kızım bir şeyler atıştır. Tamam anne. Ay annem de şu çamaşırları koymadım hala. Ay hala tabaklar duruyor. Aa, etraf tapdağınık. Tatlılar da duruyor. Bu ne? Kızım etraf tapdağınık. Dün ne yapayım, uykum geldi yattım. Anne sen hiç böyle yapmazdın. İşte yapmazdım sizin yüzünüzden. Makineye atacağım, elimde yıkamayacağım. Makinemiz var. Şu tatlıyı da dolaba atayım. Yani size iş yapmaktan ben yetiştiremiyorum ki. Tamam anne. Aa, babamın telefonu burada kalmış. Kapatayım. Hı. Bak çamaşırlar da hala asılı anne. Kızım işe yetişemiyorum. Sen gitsene. Şey bekliyorum Lisa'yı. Tamam hadi.
Geldi. Lisa hoş geldin kanka, hadi çıkak. Hoş buldum, hadi gel. Allah'ım bir de anne niye toplamadın? Anne niye etmedin? Allah Allah. Bütün işi ben yapıyorum zaten. Sizin yaptığınız bir şey mi var bu hayatta? Üf, zorbalar yine burada. Ay Tuğçe nerede? Ay ne güzel giymişler bunlar. Aynen. Biz de giyinek ya. Banyoda tamam. Ee, Tuğçe gelmedi daha. Tövbe bu ne ya? Kız kıyafetlerin hiçbiri bize yakışmadı ya. Aynen. Ne yapalım, eskileri giyeceğiz. Ben seninkini dinleyeyim. Aa bak seninki bana yakıştı. Hmm. Benim bundan bir tane daha var. İkimiz ikiz olak bari. Ama yok, o zaman havamız söner. Aynen. Kıyafetimiz bile uyumlu olmadı ya. Yemin ederim delireceğim şimdi, yürü. Dur yüzlerini şeftali atacağım. Tamam hadi koş koş koş. Onlar benim geçen üzerime kahve dökmüşlerdi değil mi? Ya kim onu? Ya ne yapıyorsun? Yürü git. Allah'ın delisi. Allah'ın maymunu ya. Arkadaşlar Allah'ın dedim ya, Allah'ın maymunu diyecektim. Ayıp olur diye demedim ama dedim artık. Neyse. Bip. Rüzgar ne yapıyor buradan? Hmm. Eski işte. Ne anlarsın? Ha. Four. Kahveyi ters çevir, onun üzerine döker. <gasps> Ya yandım. Yanıyorum yanıyorum. İyi misin Zeynep? Toprak toprak. Allah'ım akıllanamadılar. <laughs> Aynen. Çok iyi yaptın. Bence de. <clears throat> Ne yapıyorsun sen? Cezalarını veriyorum. Al yanlarında bir tane kahve. Geçmiş olsun hediyesi canım. <gasps> Aa, terbiyesiz. Bana mı terbiyesiz diyorsun? Allah'ım. Bugün ders, bu ders boşmuş. Gel. Kahve içmeye gidelim yine aynı yere. Tamam okey. Olur yani. Okey dedim, olur. Merhaba, ben de size gelebilir miyim? Şey... Um... Doğru. Beni istemezsiniz ki zaten siz. Beni hiç kimse istemiyor. Ee, öyle demek istemedik. Biliyorum söyleyemiyorsunuz. Zorla gez, gezdirilmek istemem.
Sana biraz makyaj yapsak aslında güzel bir kız olursun. Zaten güzelsin de işte. Neyse tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Hmm. Bak dil çıkarma kızım bana. Şey, merhaba müdür hanım. <clears throat> Merhaba, buyur. Ee, ders boş değil mi bizim? Bakayım sınıfımız hangi grup? A, A grubu. Bakayım. Bir saniye. <clears throat> Buranın notlar. Evet, iki dersimiz boş. Yuppi, hadi gel. İki dersimiz boşmuş. Hadi bu da kıyamız olsun. Hadi gel, bahçeye gidelim. Buradan gidelim. Şu taraftan. Tuğçe sonunda geldim. Bak seni takımdan atacağız artık. Tamam ya. Hadi gel bir şeyler alalım. Aa, şu kız ne kadar güzel. Bizim gibi. <laughs> Aynen. Bize de benziyor biraz. Aynen. Evet kızlar, ne alırsınız? Ee, bu, bu ne ya? Şunu çöpe. Evet, ne alırsınız? Hmm, kahvaltılık bir şeyler alırız ya. Ben de kahvaltılık bir şeyler alayım. Neyimiz var acaba? Kahvaltılık kruvasan var. Alabilirsiniz. Ben kruvasan poğaça alayım ya. İdeal yemek işte. En ideal hem de. Kruvasan, poğaça. Yanına meyve suyu. Tamam ya, ben okeyim. Ben de kruvasan poğaça alayım. Şu kısa da mı alsak? Bilmem. Dur alalım ya. E sen de ister misin? E, yoksa benim param var. Ha, tamam. Varmış parası kanka. Ha, varmış, tamam. Gel ikimiz yiyelim. Şuna kapı kabı kaldı elimde, neyse. Hadi gelelim. Benimki şu tarafta. Ay, gözlüğüm uçuyor her yere. Havalı giymişsin ha sen de. Sen yeni öğrenci misin? Hı hı. İyi. Hangi e, şeysin? Neyim? Ee, ismini unuttum işte. Hangi numara? A, B, C falan. Ha, A. Bizim sınıfa geliyor. Evet. Şey, ben de sizle arkadaş olabilir miyim? Oh.
Aa, bu numara kimin? Bir saniye. Aa, bu numara benim annemin numarası. Bu kasada yazıyor bak. Allah Allah. Telefonu kullansın pişt kız. Ben mi? Evet. Telefonu kullansın bir bak. Al. Yazayım. Efendim anne. Kızım. Ee, seni başka okula alıyoruz maalesef. Ne? E, ama anne daha yeni geldi. Suratıma kapattı. Gör Hoş geldim. Görüşürüz. Tamam. Sen telefon alabilir miyim? Şu numarayı engellediniz. Sildiniz. Aa. Evet. Vay, niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun ki? Arkadaş olabiliriz. Aa evet. Olabiliriz. Üçlü bir kanka. Aa evet. Ee, annem beni başka okula yazdıracakmış. Ne? Ama belki gelebilirim. Bir ay sonra falan. Tamam. Hadi bekliyoruz. Tanıştığımıza memnun olduk. İsmin ne bu arada? Benim gitmem lazım. Allah Allah, ismini söylemedi, garip. Neyse, boşver. Hadi biz yiyelim yemeğimizi, sabah kahvaltımızı. Sen sabah kahvaltısı yaptın mı? Yok. Ben bir şeyler bile atıştırmadım ben de ya. Çikolata ve gazoz alalım. Aynen, hadi gel. Ben çikolata ve gazoz, hadi gel. Uhu. Çantalar burada kalsın. Kimse almaz. Hmm, gazeteler güzelmiş. Güzel şeyler yazıyor mu acaba? Hmm, güzel. Okuruz sonra. Hadi gel. Ben okuyayım. Tamam, ben cips ve şunu alacağım. Tamam hadi gel. Sen kimle tanışıyorsun? Merhaba, merhaba. Tanışma onlarla. Hadi görüşürüz. Aa, niye? Onlar zorba. Tamam, görüşürüz. Ya sen kızı niye? Sen kızı niye uzaklaştırıyorsun? Hayırdır? Bak. Kıza kötülük yapacaktınız. Sizin takımı alıp zorbalığı dörde katlayacaktınız. Bunu bildiğimiz için. Bak. Beni sinir etme. Edersem ne olur? Ne yapacağım? Döveceğim. Döveceğim lan. Döveceğim. Ha, döveceğim mi? Gel lan buraya. Ay bırakın bırakın ayrılın. Bırak. Dur şunlarla sataşma. Döverler seni gerçekten bak. Ya sen onları mı tutuyorsun benim tabii ki de seni. Sen şu gazozları çöpe atsana. Tamam.
Bakın bana bulaşmayın. Bir de arkadaşıma Lisa'ya. Gerçekten bozuşuruz. Ya sana ne oluyor yani? Ne yapacaksın? Anca ağlaya ağlaya gidersin. Ben mi giderim? Bence o olan sensin. Bak. Bella abla. Bak abla diyorum. Ne? Ne ablası ya? Ha, doğru. Senden üstün olduğum kesin de aynı yaştayız. Ya benden daha yaşlısın ya, o yüzden abla demiştim. Hmm. Bana diyene bak. Buruşuk surat. Ay. Uzayın buradan. Sizi sevmiyoruz biz. Biz size bayılıyoruz. Kaçıncı ders bu? İki. Tamam be. Anons yapayım ya. Bu müdür beyin de kararları değişiyor. Müdür hanımın da. Ne oluyor? Bunun da konuşması değişiyor. Evet. ikinci derste okul bitiyor. Ee, hocaların toplantısı varmış. Okul bitiyor. Herkes eve gidebilir biraz sonra. Uy hadi kanka hadi. Hop. Hoppala. Oğlum çıksana. Hayırdır lan? Hops. Ha onu bile atamadı ya. Bak şimdi gör. Hop. Yeah. Lan. Hop. Yes. Bir tane bizi destekleyici olan. Merhaba kızlar. Ee, bize bir destekçi olabilir mi? Yürü git. Yürü git. Yürü git. Olur. Biz de olur. Hmm, hanginiz olacaksınız? Yes, no falan yapacaksınız. Biz, biz. Beşiniz olun. Ya beşimiz olamayız. O zaman hiç kimse olmasın. Tamam beşimiz. Arkadaşlar arkadan kuş sesi geldiği için yine özür dilerim. Gel kanka şuraya oturalım biz. Oğlum beş tane kız geldi lan bir anda. Tövbe estağfurullah. Ha? No. Ben atayım. Seninkini beğenmediler tabii. No. Ben ben bir daha atayım. Yes. Beğendiler. Yes. Siz gelen, siz hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Ay. No. Bence de yani. Yes.
Dı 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 dı. Sevgili öğrencilerimiz, bugün öğretmenler toplantısı olduğu için okulumuz iki de, ikinci derste kapanmaktadır. Herkes evlerine dağılabilir. Hadi eve gidelim artık. Lisa. Aynen. Ay. Ve bay bay arkadaşlar.